Size selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Metro Life oyununun ikinci bölümünü oynayacağız. Bugün gördüğünüz gibi evim değişti. Böyle havuzlu bir ev oldu artık evim. Yine iki katlı garajları falan var. Aynı sayılır ama bu daha güzel. Balkondur vesaire daha fazla şeyler olduğu için bu evi daha çok seviyorum. Şimdi size merhaba demeyi durdurayım. <laughs> Her zaman böyle size merhaba demek istiyorum arkadaşlar. Çünkü sizi çok seviyorum inanın. Neyse şimdi ben size evimi tanıtayım. Şimdi ilk önce şu kapıları kilitlemek istiyorum arkadaşlar. Çünkü oyuna ben de yeni başladım. Kaçırsana kapıyı. Ya arkadaşlar oyun bugün biraz garip arkadaşlar ya. Ne yapacağımı bilmiyorum ben bu şekilde. İnternet bugün çok çekmiyor. Bizim sokağa kazıyorlar arkadaşlar. Herhalde ondan da kaynaklı. Boş boş kazıyorlar anca ya. Benim de işime engel oluyorlar. Heh, şimdi oldu. Kapıları kilitleyeyim. Garaj çünkü. Buradan içeri girebiliyorlar. Kilitle. Burası garajım. Burayı da kilitleyeyim. Buradan evin bahçesine çıkıyoruz. Wow, çok güzel değil mi arkadaşlarım? Alan kilit. Size evin bahçesiyle tanıtmaya başlayayım. İşte evimin bahçesinde müthiş bir şömine. Şömine. Yani şömine mi desem, yani şömine diyeyim. Burada barbekü alanı. Sonra koltuklar var. Sonra böyle yemek masam. Sonra bir tane kaktüs. Böyle yol. Ve müthiş ama müthiş bir havuz bulunuyor. Havuzum çok güzel. Birazdan ona da girerim. Yanındaki ev de güzel. <gasps> Eyvah arkadaşlar, ben hemen herkesi engelle. Ay. Herkesi engelleyeceğim. Evimden çıkacaklar. Heh, evimden engelledim.
Üf, oyunda ne kadar çok kişi var. Hepsini engelliyorum. Evime girmesi için engelliyorum. Ve süper, herkese engelledim. Burada çok güzel bir havuzum var dediğim gibi. Trambolinim var. Zıp zıp. Sonra burada salıncak var. Sonra ne deniyor buna ya? Benim kafam bugün biraz gidik arkadaşlar. Bir de video çekiyorum. Keşke yani yanlış anlamayın ama yani iyi bir zamanda çekseydim. Şezlong, evet şezlongumuz var. Perdeyi kapatacağım. Çünkü ben kendimi göstermeyi çok seven bir insan değilim. Aa, ben kendimi tanıtmadım. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir konsept ile geldim sizlere. İlk önce pembe bir elbisem var. Çok şık bana göre. Pembe topuklarım var. Sonra kolyem var. Şunu nasıl göstereyim size? Bakın görmüşsünüzdür umarım. Bir kolyem var. Saçlarım sarı renkte ve at kuyruğu şeklinde. Ve küpelerim kalpli. Çok tatlı olduğumu düşünüyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Neyse, ben artık iç kısma geçiyorum. Evdeki kameralarım <laughs> var. Tabii ki ben kapatalım buraları. Tamam. Şimdi buradan giriş var. Giriyorum. Aha, durdum şekli var. Allah'ım. Arkadaşlar bazen ses gidip geliyor olabilir arkadaşlar. Çünkü ben bazen Roblox'ta böyle oluyor. Bakayım. Kapı kilitli. Kilitli. Tamam, kilitli. Şimdi burada mutfağım var. Mutfağım. Buzdolabı var. Fırın var. Mikrodalga var. Dolaplar var. Çeşme var. Sonra çok tatlı çiçekler var. Burada ne varmış? Ve çamaşır odası. Sonra burada süpürge, çamaşır makinesidir, deterjan <laughs> vesaire şeyler. Kapatıyoruz. Ve burada da erzaklar var. Yine burayı da kapatıyorum. Arkadaşlar çünkü evi görüyorlar. Ben onu sinir oluyorum. Evimi görmelerini özellikle. Neyse, şimdi burada televizyonum var. Koltuk takımlarım var. <laughs> Yine burada çiçeğim var. Ve burada böyle bir oda var. Burada giysi dolabı var.
Ben kapıyı kilitledim mi? Bakın kilitlememişim. Hemen kilitliyoruz. Arkadaşlar! Arkadaşlar telefonumu düşürüyordum. Burada bir... Anam ne oluyor? Tuvaletimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Çok güzel. Duşakabinim. Çok tatlı. Neyse burada bir lavabo var. Neden çiçek? Burada musluk var. Burada klozetimiz bulunuyor. Ve böyle güzel bir oda. Şimdi üst kata çıkıyorum. Üst katta çok oda yok zaten. Hemen sonrası abajurum var burada. Ve burada güzel bir odam var. Bilgisayarım, yatağım, ayna bulunuyor. Giysi dolabı var. Bir de bir balkon. Açılsana. Ve çok güzel her yeri görüyoruz. Kapıyı kilitliyorum ve hemen diğer odaya geçiyorum. Buradan geçiyorum diğer yan odamıza. Ve buradan geçtim. Ve ranza bulunuyor. Ranza şöyle. Çok güzel. Uy. Alt kata da bazen evime gelen misafirlerimiz yatıyor. Yine giysi dolabı. Sonra burada bir çiçek bulunuyor. Canlı değil ama. Burada bir bilgisayar var yine. Tablo var. Giysi dolabını söylemiştim galiba. Burada da bir süs var işte. Yine burayı da kilitleyeceğim. Burayı da. İkisini de kilitledim. Şimdi buraya geliyorum. Son odamız. Burayı tanıtmadım size. Burası da tuvalet yine. Duşakabin var.